Bazı kendini bilmez arkadaşlar düşük bütçeli arkadaşlarımızın ihtiyaçlarını görebilecek ve ileride yükseltebilecekleri, bakın tekrar tekrar söylüyorum, ileride yükseltebilecekleri, yükselttikleri parçalardan pişman olmayacakları bir sistem yapmıştık. İnternette bazı kaynaklar tutmuş bizi kara cahil olmakla eleştirmiş. Ben o arkadaşlar tepki niteliğinde bu videoyu çekiyorum. Artı ihtiyacı olan da arkadaşlar kullanabilir. Ben normalde Vatan'ın sitesinden yapacağım. E, herkes Vatan'ın pahalı olduğunu söylüyor ama birçok parçada Vatan internet siteleriyle neredeyse kafa kafaya. Bazı parçalarda da doğru fiyatlar yüksek ama maliyetleri düşündüğünüzde çalıştırılan personel sayısı, mağaza sayısı ve aldığınız hizmet, bunları düşündüğünüzde o cüzi küçük farklar sıkıntı yaratmıyor. Ben daha önce yaptığım sistemi internet siteleri üzerinden yapmıştım. Şu şekilde maliyetler çıkıyordu. Aldığınız ürünlerin bazılarının stokları çabuk bitiyor. Bazı aldığınız ürünlerde kargo ücreti alıcıya yansıtılıyor ve ürünleriniz farklı satıcılardan geldiği için ithalatçı garantili mi, paralel ithalat mı yoksa distribütör garantili mi, bunu anlama şansınız neredeyse yok denecek kadar az. Tamamen şansınıza geliyor. Normalde ben o sistemi çok bilinçli kullanıcılar için yapmıştım. Yani ben montajını kendim yaparım, kimseye bırakmam. O zihniyette arkadaşlar için yapmıştım. Fakat sistem o kadar ilgi gördü ki bazı primci arkadaşlara prim konusu oldu. Bu görülen ilgiden memnunum ama ilgi gösteren kitle içerisinde düşük yaş grubu arkadaşlarımız gerçekten çok. Abi aldık biz bunu nereye toplatacağız? İşte çevremizde bilgisayardan anlayan adam yok, biz yapamıyoruz vesaire. Ben şimdi gece gündüz çalışıp rehber niteliğinde videolar hazırlıyorum. Fakat internetten hiç bilinmedik sitelerden size ucuza bilgisayar çıkartacağım diye ileride upgrade'inin daha maliyetli olduğu bilgisayarları size aldırmaya çalışan arkadaşlar ve bizi bilinçsizlikle itham eden arkadaşlara cevap niteliğinde bir video hazırlamak istedim. Şimdi isterseniz şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşa öncelikle prim vermemek adına bazı yerleri sansürlüyorum. Kimse bizim üstümüzden prim yapmasın. Öncelikle işlemcisiyle başlamak istiyorum. Ryzen üç bin iki yüz kullanılmış arkadaşlar sistemde. iki bin on yedide kullanılan bir işlemci. Buna karşı ben Vatan Bilgisayar'dan Ryzen üç üç bin iki yüz G'yi kullanıyorum. Kimse iddia edemez ki Ryzen üç bin iki yüz üç bin iki yüzden daha üstündür diye. İnternetteki içerisindeki hem Vega sekiz grafik biriminin hem de işlemcinin genel skorlarının zaten performans testleri, Cinebench testleri, benchmark testleri zaten yapılmış durumda. İnternetten girip kendiniz araştırabilirsiniz. İlk bakışta işlemcinin fiyatı gerçekten gözünüze yüksek gibi gelebilir ama şöyle düşünün. Arkadaş Sisteminde ekran kartı olarak G T bin otuz kullanmış. Ryzen bin iki yüz ve üç bin iki yüz aynı A P U ailesine mensup işlemciler. Bunda bir sıkıntı yok. Yalnız arkadaş G T bin otuzu taktığında otomatikman bin iki yüzün A P U sistemini devre dışı bırakıyor ve G T bin otuzu altı yüz yetmiş beş T L fiyat veriyor. Şimdi toplayalım. bin yetmiş dört T L para verdi arkadaşlar. Yani işlemcisinden ve ekran kartından belli bir grafik alabilmek için bin yetmiş dört T L para verdi. Halbuki bu arkadaş şunu bilse Ryzen üç bin iki yüzün içerisindeki Vega sekiz de neredeyse bin otuza denk zaten grafik veriyor.
It's the motherfucking D O double G.
Şimdi RAM kanadına döneceğim. Arkadaş X P G'nin üç bin megahertz bir RAM'ini kullanmış. MediaMarkt'ta iki yüz altmış dokuz T L doğru. Ben yapılan sistemde iki kanal dual channel RAM kullanmak istedim. Hani tek tek değildi arkadaşlar. Direkt paket içerisinden çıkan gerçek ikiz RAM kullanmak istedim. Dual channel RAM olsun diye. G-Skill'in on altı gigabayt iki çarpı sekiz üç bin megahertz C L on altı orman kamuflajı, biraz da görsel olsun diye. Bunu kullandım. Fiyatı Vatan Bilgisayar'da altı yüz seksen bir lira ama gerçekten tek paketten çıkan ikiz bir RAM. Şimdi bu raddede ne oldu? Onun RAM'i sekiz gigabayt oldu. Aynı grafikleri alıyor benimle. Benim RAM'im on altı gigabayt oldu ve ileride RAM takviyesi yapmama gerek yok. İlerideyi boş ver. Zaten şu anda da RAM takviyesi yapmaya ihtiyacı var. Çünkü, çünkü birçok oyun şu an zaten sekiz gigabayt RAM'in üzerini kullanıyor. sekiz gigabayt RAM'de de ne ekran kartı takarsan tak, RAM'in yetmediği noktalarda ekran kartın dar boğaz oluyor. Şimdi isterseniz depolama kanadına dönelim. Normal şartlarda ben iki yüz elli gigabayt bir S S D kullanmayı uygun gördüm. İlerleyen zamanda hard disk elinize her yerden geçebilir. Buradaki arkadaş yetmiş beş T L'ye üç yüz yirmi gigabayt bir hard disk kullanmış. Bana göre şu an ben kendim bizzat M iki kullanıyorum. Harici disklerim de var ama harici dönen disklerin devri bitti arkadaşlar. Hem çabuk bozuluyor hem sistemde yavaş kalıyor ve yaptığım sistemi sadece bir hard diskle öldürmek bana yakışmaz. Onun için ben sistemde öncelikle iki yüz kırk gigabayt bir S S D depolama yapıyorum. Hem hızlı olsun hem bu yaptığımız A P U sistem zaten kime hitap ediyor? Pubg Mobile, LoL, C S G O, bunun benzeri düşük çaplı oyun oynamak isteyen arkadaşlara hitap ediyor. Ha büyük çaplı oyunlar oynayamaz mısınız? Zaten F P S testlerinde görüyorsunuz Battlefield, G T A beş, Assassin's Creed Odyssey, Assassin's Creed Origin ve buna benzer A A sınıfı büyük grafik isteyen oyunlarda çok rahat bir şekilde low ayarlarda zaten oynayabiliyorsunuz. Ama ilk etapta zaten Pubg Mobile, LoL, C S G O tarzı oyunlar çok büyük boyutlu yer kaplamadığı için iki yüz kırk gigabaytlık S S D bize ilk etapta yetecektir. Ha bana yetmez diyorsanız arkadaşım burada yetmiş beş liraya kullandığı hard disk'i alıp sisteminize ekleyebilirsiniz. Şimdi ben yıllardır bilgisayarcıyım. on iki yaşında internet kafeyle başlamış olduğum bu mesleğe şu an bildiğiniz gibi bir teknoloji mağazasında devam ediyorum. Şimdi bu sistemde gördüğünüz kasayı biz ortalama doksan sekiz doksan dokuz yılları arasında açtığımız internet kafede kullanıyorduk ki o zamanlarda böyle R G B yoktu. Fan olayı hiç yoktu. Arkada bir tane seksenlik fan varsa Allah'ına şükret. Ama arkadaşlar çevrenizde dönün bakın, artık internet kafe diye bir şey kalmadı. Artık internet kafeler işte Adex Store gibi, ne bileyim Maraş'ta tanıtmıştık V I P Games internet kafe gibi böyle çok yüksek sermayeli kafelere dönüşmeye başladı.
O kafeleri bırakın, hani ara sokakta olan kafeci bile artık bu kasayı almıyor. Elindeki kasaları hediye ediyor. Artık internet kafeler bile hard disk kullanmıyor. Ghost sistem var. Bir tane server yapılıyor. Gigabit ağ kabloları üzerinden, o sistem üzerinden hayalet olarak oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Diskler bile kullanılmıyor artık. Bu kasayı şöyle bir dönüp baktığınızda arkadaşlar, satılan siteyi bilmiyorum. Google üzerinden arattırdığım zaman, dönüp baktığınız zaman Segment bilgisayarın. Segment bilgisayar güvenli bir ithalatçı. Fakat kasaya dönüp baktığınızda dört yüz watt gibi görünen kasa aslında iki yüz watt peak'le dört yüz watt'a çıkıyor. Yani kendisini zorluyor. Yani bu ne demek oluyor? İlerleyen zamanlarda siz bu sistemi upgrade etmek istediğinizde, yani size bin otuz zaten yetmeyecek. bin otuzun performansını zaten şu an bizim yaptığımız Vega sekiz de veriyor. bin otuz yetmedi. İleride ne yapacağım? Gidip işte bir tane bu sisteme ne takabilirim? R X beş yüz yetmiş takabilirim. Hadi zorla. Minimal darboğazları göz önünde bulundur. beş yüz seksen takalım. Daha üstünü zaten otomatikman takamayacaksın. Peki R X beş yüz yetmiş, beş yüz seksen gibi güçlü ve ısınan kartlar, öncelikle bu kasanın içerisinde ne olacak? Power supply yetecek mi? Bu ısınan ekran kartını otomatikman bu sıcaklığı dışarı atacak fan nerede? Görünüş nerede? Ama bizim kullandığımız kasa Rampage'in Salior modeli altı yüz watt seksen plus bronz. Şu an arkadaşlar sisteme bir tane ekran kartı eklemek isteyeyim. Ne ekleyelim? iki bin seksen ekleyelim. T I'nin fiyatı çok pahalı. iki bin seksen ekleyelim. iki bin seksen şu an altı yüz watt P S U üzerinde çalışabiliyor. iki bin seksen T I'ye geçtiğinizi hayal edelim. altı yüz elli watt P S U üzerinde çalışabiliyor. Ve S L I yapmak istediğinizde altı yüz elli watt'a ortalama iki yüz yetmiş beş watt daha eklemeniz gerekiyor. Neyse, zaten Ryzen üç üç bin iki yüz gibi bir işlemciye iki bin seksen eklemeyeceğimize göre yani ne ekleriz? Atıyorum ilerleyen zamanlarda çıkan beş bin beş yüz X T ekleyebiliriz, beş bin altı yüz X T ekleyebiliriz, R X beş yüz seksen ekleyebiliriz. Bu kartları gözünüz kapalı çok rahat bir şekilde çalıştırabileceğiniz bir P C'niz oldu. Artı kasanızın görünüşü de güzel oldu. Masanızın üstüne koyduğunuz herhangi bir sıkıntı yok. İleride upgrade ettiğinizde size sorun çıkartmayacak bir kasa oldu. Şimdi bu arkadaşın yaptığı sistemi öncelikle topluyorum. dört yüz beş T L anakart, dört yüz T L işlemci, iki yüz yetmiş dokuz T L tek parça RAM, altı yüz yetmiş dört T L G T bin otuz ekran kartı, yetmiş beş lira hard disk'e verdik. Artı yüz kırk beş liraya da gittik saçma sapan bir fan aldık. bin dokuz yüz yetmiş sekiz T L, yani iki bin T L bandında süper ötesi sistem yaptım size diye ortalığa ben de çıkabilirdim. Durun. Yapılan sistem zaten gördüğünüz gibi aynı F P S'leri benim yaptığım sistemle alıyor. Burada bir sıkıntı yok. Yani onu da alsanız gidip vatandan şu an benim yaptığım sistemi üç bin T L'ye de alsanız, ileride bunu upgrade etmek istediğinizde, bakın ekran kartını işin içine hiç katmayacağım. Sistemim yavaş, bir tane S S D istiyorum diyeceksiniz. Şu an yüz yirmi gigabayt S S D alınmaz. Gidip bir tane iki yüz kırk gigabayt S S D alacaksınız. Ortalama iki yüz seksen T L bandında. Artı iki yüz seksen dedik. Sistemimiz oldu iki bin iki yüz elli sekiz T L. RAM'iniz yetmeyecek. RAM almak isteyeceksiniz arkadaşlar. on altı gigabayt RAM yapmak isteyeceksiniz. Artı iki yüz yetmiş dokuz T L daha gidip aynı RAM'e para vereceksiniz.
Fiyat oldu iki bin beş yüz otuz yedi T L. Yarın bir gün kasanızı değiştirmek isteyeceksiniz. E, en kötü ihtimal benim sisteme koyduğum gibi bir kasa almak isteyeceksiniz. Hem ışıklı olsun diyeceksiniz, hem yarın bir gün ekran kartını değiştirdiğinizde bu zaten kasa çöp olacak. E, sizden bunu ikinci elde Letgo'dan elli T L'ye bile kimse almayacak. Hadi diyelim ki yedi yüz elli eklemeyelim, altı yüz lira ekleyelim. Saçmalıyorum. altı yüz liraya yoktu öyle bir kasa. Sistem oldu üç bin yüz otuz yedi T L. Daha ekran kartı eklemedim arkadaşlar. Daha sisteme ekran kartı eklemedim çünkü ben de upgrade ettiğimde ekran kartı masrafım çıkacak. Benim yaptığım sistem üç bin T L'ydi. Artı bir tane de hadi diyelim hard disk bulamadınız. Bir tane hard disk ekleyelim. O arkadaşın hard diskinden ekleyelim. Artı yetmiş dokuz T L. Benim yaptığım sistem şu an itibariyle üç bin yetmiş dokuz T L. Bakın, ekran kartı upgrade etmedim. Bu arkadaşınkine de ekran kartı upgrade'i yapmadım. Arkadaşınki de size oldu. Daha ekran kartını almadınız. Bakın hani ekran kartı alabilmek için bir tane kasa aldınız. Hızı ihtiyacınız vardı. S S D aldınız. sekiz gigabayt RAM yetmiyordu. Bir sekiz daha eklediniz. üç bin yüz otuz yedi T L oldu. Ama benim sistemime hiçbir şey yapmadınız. üç bin yetmiş dokuz T L'ye aldınız, kullandınız. İhtiyacınızı gördünüz. İlerleyen zamanda ekran kartı aldınız. Ne alalım buna? Bir tane beş bin beş yüz X T alalım mı? Ortalama ilerleyen zamanlarda bir tane de beş bin beş yüz X T'yi bu sisteme patlattınız. Kasayı ucuz yazdığım halde yine benim sistemim daha düşük oldu. Gene benim sistemim size daha düşük maliyetle oldu. Ve şimdi diyebilirsiniz ki arkadaşlar işte benim sistemde bin otuz var, ben onu çıkartır satarım. Benim sistemde kasa var, ben onu çıkartır satarım. O kasayı öncelikle kimse elli liraya almaz. Bu saatten sonra da bin otuzu arkadaşlar kimse kaldırıp da altı yüz lira para vermez. Yani altı yüz liraya alırsınız, geri tekrar iki yüz lira, iki yüz elli lira gibi satarsınız. Çünkü ikinci elde ekran kartına yönelecek olsam G T bin otuza yöneleceğime gider yedi yüz elli Ti alırım. Ya da daha iyi A M D'nin daha eski ama biti yüksek, daha kaliteli kartları var, gider onlara yönelirim. Gidip de bin otuz almam. Yani bir de satmayla uğraşacaksınız. Bir ton tantana almışken ileriye dönük, ileri bakışlı sistemler almanızı tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Paranızı çarçur etmeyin. Kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.